Hepinize merhaba, ben Batu. Bugün sizlerle beraber maden yapmıştık Kerem'le. Videoyu kayıta almamışız. Öyle arkadaşlar, ben burada geziyordum. Diamond geldi. Böyle demirle kazacağım şimdi. Buna arkadaşlar Diamond niye geldi bunu da anladık. Arkadaşlar yanlarını da kazacağım. Diamond Diamond'dır. Şöyle arayalım. Şuraya bir meşale koyalım, daha çok aydınlansın. Yok arkadaşlar, çıkmıyor şu anda. En büyük korkum lav çıkması. Lav çıkarsa çok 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 kötü olur. Yok arkadaşlar, çıkmadı. Şöyle şuradan atlayabilir miyim? Böyle arkadaşlar, burada da şey bulmuştum, altın. Tam şurada da zümrüt bulmuştum arkadaşlar. Şurada. Şöyle. İşte buradan yeni yolu buradan yapacağım. Şöyle gideyim. Bir tane şundan koyalım biz. Gelelim. Dolu dolu kömür yapmıştım. Geleceğiz. Vay, diamond kılıç, diamond şey falan yapabiliyoruz. Ağacımız yok. Ha arkadaşlar, ağaçsız kaldık. Ben bir ağaç alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar odun bulup geldim. Çok uzun yol kaydettim harbi burada yani. Yani uğraştım arkadaşlar. Dediğim gibi Kerem'le bir 10-15 dakikalık video yapmıştım arkadaşlar. Onu kayda almayı unutmuşuz. Öyle. Buradaki ne? Altın zannettim. Gelelim. Çakmak da yapabiliyormuşuz. Buradan kömürümüzü yapalım. Buradan bunu yapalım. Buradan bunu yapalım. Bir tane diamond da bunu yapalım. Gelelim böyle yapalım. Meşaleler nerede? Burada. Tamamdır. Meşalelerimizi de yaptık. Nereye gidiyorduk? Buraya gidiyorduk. Böyle arkadaşlar dümdüz değildi. Böyle mi kazsam? Böyle kazayım ya. Belki yine bir diamond'la karşılaşırız. Şöyle bir tane şey koyayım. <laughs> Lamba. Şaka yaptım. Meşale tabii ki de.
Yanlış yaptık. Olsun, şunu şöyle koyalım. Aha, kömür geldi. Sonunda. Kömür almayacağım. Arkadaşlar sizce diamond yine gelir mi? Bence gelebilir. Şunun bir kazması kaldı. Bir tane daha kazabiliyor. Bir tane daha kazabiliyor. Bir tane daha kazabiliyor. Bu ne, bitmiyor. Oha arkadaşlar bitiremedik. Ha şimdi bitti. Şöyle diamond harcamayacağım. Bir tane daha şey varmış. Onu harcayalım. Bakın arkadaşlar zümrüt. Şöyle meşaleye gelelim. Meşaleyi şöyle koyalım. Şeye geldik. Pardon arkadaşlar. Ses yapma. Geldim arkadaşlar. Böyle kazdım. Üstlerde de bir şeyler çıkabilir. O yüzden kazıyorum. Şeyle, demirle kazayım. Demirle. Meşaleyi kırdık. Şöyle meşaleler koyalım. Bir buraya. Bir türlü alamadık. Bir buraya koyalım. Şöyle buraya koyalım. Ha, kırdık. Şöyle arkadaşlar. Bence arkadaşlar buradan bir diamond bekliyorum ben. Sizce gelir mi arkadaşlar? Bence gelir. Şey geldi. Bunun adı neydi tam hatırlayamıyorum. Her neyse o geldi işte. Çekilin yoldan, bir bela geliyor gibi oldu. Şöyle şuraya bir meşale. Şuraya bir meşale. Bayağı gidiyoruz. Arkadaşlar şunları kırarken aynı Diamond'a benziyor. O kırmızı şeyleri. Hadi onu unuttum dediğim gibi.
Şöyle bayağı gittik. Evimiz burası mı olsun yani? Hazır ev yapmış olduk. Şöyle tam kazıyım şuraları. Çünkü orası kafamıza düşecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne ya? Şöyle kapatalım. Şuraya bir meşale. Bakın arkadaşlar. Kaz, kaz. Hepsi düşecek. Bir diamond gelmedi. Şey geldi, çakıl taşı. Ben hep şuralardan korkuyorum. Kafamıza düşerse ölürüz. Son anda yırttık. Demir alayım. Demirle daha hızlı. Şuraya da şey yapmışız. Bir diamond'a gelmedik. Yine demirle kazacağım. Yeter artık. Baba reisi salıyorum. Allah. Kaz kaz bitmiyor. Canımız da çok azaldı. Ne yemek yiyeceğiz acaba? Çünkü yanımda yiyecek tek şey var. Zombinin eti. O da zehirliyor. Biliyorsunuz. Arkadaşlar bir diamond çıkmadı. Bir şöyle ilerleyelim. Bir şey çıktı. Hadi bir diamond. Şöyle kazıyoruz arkadaşlar.
Gelmiyor ki. Bir de şurayı da kazalım. Öf, topraklı yere geldik. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandıracağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.